Evet, gelenler, önceki videoyu izleyip gelenler buraya hoş geldiniz arkadaşlar. Raider Türk kanalında sizleri neler bekliyor? Sizleri yine her zamanki oyun içeriklerimiz bekliyor. Tabii ki bunun içinde G T A'da olacak. Çeşitli çok sevdiğim, bende yeri, yeri ayrı olan oyunlar da olacak. Bazı oyunlara dair ilginç spekülasyonlar, görüşler de olacak. Gündeme dair çeşitli konular da olacak. Başka durumları da konuşacağız. Kendi, kendi hayatımızdan çeşitli durumlar üzerinde de konuşacağız. Belirli sıkıntılardan bahsedeceğiz ya da belirli ortak noktalarımız üzerinde konuşacağız. Bu her türlü konu olabilir abi. Yani bir okul hayatı olabilir, iş hayatı olabilir, ilişki hayatı olabilir. Bu, bugün oyun oynarken çektiğimiz sıkıntılar olabilir. Bir sistem alırken ne kadar zorlandığımız olabilir. Bir oyun oynarken oyun fiyatlarının son durumu olabilir. Gelinen oyunlardaki son nokta olabilir. Ya da bir belirli ideolojiler, belirli görüşler, işte gündeme çarpan çeşitli ilginç detaylar olabilir, haberler olabilir. Bunlar üzerinde daha serbest dil, kendim üzerinde konuşacağım, kendimi ön plana çıkarak, çıkararaktan ve açıkçası o yüzden dedim zaten. Eğer beni ben olduğum için takip ediyorsunuz, oradaki videodaki içerikten, moddan, zarttan, zurttan çok benden dolayı takip ediyorsunuz. Yayınlardan gelmişsinizdir, sevmişsinizdir, videolardan görmüşsünüzdür. O yüzden hepinizi böyle düşünenleri davet ettim. Bize özel bir Discord sunucusu da kuracağım. Açıkçası açık açık söyleyeyim. Mevcuttaki Discord şablonunu aynısını alıp yenisini kuracağım. Öyle yani, öyle bir şey yapacağım. Sadece dediğim gibi gelmek isteyenler gelir bu şekilde. Biz de güzel bir temel atmaya başlarız ve kendi kitlemizi konsolide edip genişlemeye başlarız. Açıkçası bu beni heyecanlandıran bir durum çünkü uzun zaman önce yapmam gereken bir şeydi. Bir iki, birkaç kere denemiştim, sonra üşenmiştim. E tabi işler güçler şeyler vardı. Şimdi yeni bir iş arayışında ve yeni bir işte sertifikalarımı, belgelerimi tamamlayan birisi olarak nispeten tabii ki daha fazla boş zamanım varken bunların da hepsini değerlendiriyorum ve buna dair güzel bir topluluk oluşturmak istedim. Öyle söyleyeyim. Çok daha geniş kitlelere hitap edecek. Ne diyelim, hoş geldiniz. Hayırlısı olsun hepimiz için. Güzel başlangıçların bir videosu olsun bu. Hadi bakalım. Görüşmek üzere.